Cihaz iPhone X. İlk defa ayıracağız bu cihaz. Daha hiç anakart ayrılmamış. Derecemiz 150. Kameramızı yerleştirelim. Şuradan tutalım şöyle. Şu bağlantıyı kestik. Şuradan tuttuk. Şu şekilde aldık ve buraya koyduk. Şu an buradaki bacakların hepsi düzgün çıktı. Bu bacaklar şu anda hiçbir şekilde yerinden oynamadı. Direkt kaldırdığımız için işimiz bittiği zaman tekrar bu anakartı üzerine koyup direktmen oturtabileceğiz. Ama ne yapacağız önce? Şuraları şöyle kenarları güzelce temizleyeceğiz. İki tarafı da tabii ki. Bunu da temizleyeceğiz. Bunu da ikisini temizleyeceğiz. İşimiz bittikten sonra fluxlayacağız. Fluxladıktan sonra yerleştireceğiz. Tekrar kalıp yapmamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Bacaklarımız gayet net ve düzgün çıktı. Deneyebilirsiniz. Fantezi olsun diye de yapabilirsiniz. Kolaylık olsun diye de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bacaklar hepsi düzgün. Evet. Şuna da bakalım. Gayet düzgün. Sadece temizlik yeterli. Belki işimizi kolaylaştırır. Ben zevk olsun diye yapmıştım. Baktım güzel de oluyor. Arkadaşlar da görsün istedim. İşine yarayan olabilir. Bu konuda sıkıntı çeken olabilir. Çünkü herkesin el işçiliği bir değil. Herkes bir yerden bir şeyler öğreniyor. Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. OGT Mobile'in bütün videolarını izleyip yorum da atarsanız sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.